İçmeler Köyü, Gölyaka, yeni yapılan üst yol.
CA idaresindeki 54 AB 930 plakalı otomobil aydınlatmanın olmadığı bölgede yolda bulunan başıboş at sürüsüne çarptı. Çarpmanın etkisiyle aynı güzergahta seyreden 4 araç daha kazaya karıştı. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler at sürüsüne çarparak zincirleme kaza meydana gelen bölgede yaptığı incelemede 5 atın 3'ünün telef olduğunu, ikisinin ise yaralandığını belirledi.
Kontrollü devam et.
Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol, kaza yapan araçların ve telef olan atların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Yaralı atlarsa bölgeden kaybolurken jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.